Marmaris Belediyesi tarafından yapılan açıklamaya göre ilçenin sahil şeridinde yer alan kamuya açık tuvalet, lavabo ve soyunma kabinleri son günlerde vandalların hedefi haline geldi. Belediyeden yapılan duyuruda sahillerimiz, yeşil alanlarımız ve sosyal donatı alanlarımız hepimizin ortak yaşam alanı, misafirlerimizi ağırladığımız vitrinimizdir denilerek bu tür tahribatların sadece kamuya maddi zarar vermekle kalmadığı, aynı zamanda belediye çalışanlarının iş yükünü artırarak rutin işleyişi sekteye uğrattığı ifade edildi. Paylaşılan fotoğraflarda özellikle tuvalet kapılarının kırıldığı, musluklarının parçalandığı ve soyunma kabinlerinin kullanılamaz hale getirildiği açıkça görülüyor. Marmaris Belediyesi yetkilileri kamu malına zarar verilmesinin cezai yaptırımlara tabi olduğunu hatırlatarak vatandaşlardan duyarlı olmalarını, bu tür olaylara tanık olduklarında ilgili birimlere bildirmelerini istedi.